Hoş geldin.
Hoş bulduk Onur. Türkiye'de çok fazla kalmayacağım Onur. Önümüzdeki hafta ameliyattan sonra dönerim herhalde. New York'ta bir klinikle anlaştım. Ekim'de çalışmaya başlıyorum.
Güzel. İşler iyi gidiyor. Amerika rahat. Buruk'la da keyfin yerinde.
Olması gerektiği gibi diyelim.
Ne mutlu sana Ömer. Burada hiçbir şey uzun süredir olması gerektiği gibi değildi. Aslında aradığında Cihan'ın çıktığını öğrendiğini düşünmüştüm ama sen bu konuyu açmadın bile.
Evet. Konuyu senin açmanı bekledim. Demek Cihan taburcu oldu. Sevindim.
Bana neden bu ilgisiz, soğukkanlı adam oynuyorsun Ömer? Başhekimi her gün arayıp Cihan'ın durumunu takip ettiğini biliyorum.
Umarım bunu Gülfem bilmiyordur.
Hayır, hayır. Ona bir şey söylemedim. Ama aranızda yaşadığınız her şeye rağmen senden Cihan'la ilgili bir hamle bekledi Ömer.
Bak Onur, ben Cihan'a yapabileceğim en büyük iyiliği tek bir hamleyle yaptım zaten.
Ne kastettiğini bilmiyorum. Ve yüzündeki şu ifadeyi görünce bilmek de istemiyorum ama.
Amasının çünküsünü boş ver Onur. Sonuçta Cihan yeni bir hayata başladı. Hayatını elinden alan kamburundan kurtuldu. Ben bu saatten sonra onun için sadece mutlu olabilirim.
O ameliyat hikayesine inanmamı beklemiyorsun değil mi Ömer? Buraya neden döndün?
Aylar sonra aynı odadayım.
Gözlerine baktığımda artık hiçbir şey görmüyorum Gülru. Seni göreceğim Gülru. Ne halde olduğunu göreceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.